Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle iki adet güzel trigonometri sorusu çözeceğiz. Çözeceğimiz bu sorular trigonometrik denklemlerle alakalı Ö S Y M'de sorulabilecek sorulardandır. O yüzden sorularımızı dikkatli inceleyelim. Takıldığımız yerleri yorum kısmına ya da Instagram hesabımızda bizlere sorarak, e, soruları daha rahat anlamış olacaksınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Soruların çözümüne başlayalım arkadaşlar. Birinci soru altı cos kare eksi sin x çarpı cos x eksi sin kare x eşittir sıfır ise kotanjant x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bunu normal çarpanlara ayırma yöntemine göre yapalım. Yazalım sorumuzu. altı cos kare x eksi sin x çarpı cos x eksi sin kare x eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burayı üç kosinüs x'e iki kosinüs x olarak yazdım. Burayı sin x ve eksi sin x olarak yazdım. Çaprazladığımda ortayı verdiğini göreceksiniz. Son durumda üç kosinüs x artı sinüs x çarpı iki kosinüs x eksi sinüs x eşittir sıfır şeklinde olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar şu şekilde alalım. Bunları sıfıra eşitlediğim takdirde buradan üç cos x eşittir eksi sin x olacak. Her tarafı cos x'e bölersem buradan tanjant x eşittir eksi üç olacaktır. Buradan ise iki kosinüs x eşittir sinüs x olup karşıya atarsam tanjant x'imiz iki olacak. Tanjantları bulduk. Bizden kotanjantların alacağı değer istemiş. O zaman birincide kotanjant x'imiz ne olur? Eksi bir bölü üç olur. İkincide kotanjant x'imiz bir bölü iki olur değerli arkadaşlarım. Çünkü tanjant ve kotanjant çarpımı birdi. O zaman cevabımız eksi bir bölü altı gelecektir. İkinci sorumuza bakalım. Evet, sin kare x artı sin iki x eşittir üç cos kare x ise tanjant x'in negatif değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bu soruda da az önceki gibi çarpanlarını ayırma metoduyla çözümü yapmış olacağız. Ancak yarım açı formüllerinden şunu bir hatırlamış olmamız lazım. Sinüs iki x dediğimiz olay iki sinüs x çarpı nedir sevgili arkadaşlar? Kosinüs x'tir. Dolayısıyla ben şöyle yapayım. Sin kare x artı iki sinüs x çarpı kosinüs x. üç kos kare x'i sola atarsam eksi üç kos kare x eşittir sıfır olacaktır.
Bunu ayırırsak yine çarpanlarına sin x, sin x olarak buraya üç cos x ve eksi cos x dediğim zaman çaprazlayalım. Aynı mantıktan sin x artı üç cos x çarpı sin x eksi cos x olacak sıfır. Bunu eşitlediğim zaman değerli arkadaşlarım şöyle oluyor. Sin x eşit eksi üç cos x. Dolayısıyla böldüğüm zaman tanjant x eşittir eksi üç. Ya da sin x eşittir cos x gelecek. Her tarafı cos x'e bölersem tanjant x eşittir bir gelmiş olacak. Negatif değeri dediği için cevabımız eksi üç gelecektir. İki tane trigonometrik denklemlerle alakalı güzel soru çözdük değerli arkadaşlarım. Bu soruları e, dikkatli bir şekilde çözüp notlarınızı alıp kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Daha çok sorular, daha çok deneme sınavı çözümleri ve aklınıza takılan sorular için Instagram hesabımızı takip ederseniz oradan bana ulaşırsınız. Her şey gönlünüzce olsun.